Bordo Beyazlı temsilcimiz Elazığspor, dört gün arayla oynadığı ikinci maçında da yine hakem hatalarına kurban edildi. T F F üçüncü Lig'in on dokuzuncu haftasında oynanması gereken ancak olumsuz hava ve saha şartları nedeniyle ertelenen karşılaşma, çarşamba günü Doğukent Hıdır Bilek Stadyumunda saat on üçte oynandı. Diyarbakır bölgesinden Metin Ateş'in düdük çaldığı maç, Elazığspor'un cezası nedeniyle seyircisiz oynandı. Müsabakayı Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile Elazığ Vali Yardımcısı Recep Gündüz de takip ederken, karşılaşmanın hakemi Metin Ateş, verdiği ve vermediği kararlarla maçın sonucuna direkt etki ederken, Bordo Beyazlı takımımızın iki puanını adeta gasp etti. Şimdi karşılaşmanın özet görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Dördüncü hakemden de işaretini aldı. Ve ilk düdük çaldı, karşılaşma başladı. Başarılar diliyoruz. Şimdi Yiğitcan uzun oynadı ileriye doğru. Orada inen top Salih, penaltı beklentisi. Oyun devam ediyor. Bir şut daha olmadı. Evet, vermedi. yüzde yüz bir penaltı pozisyonu. Karşılaşmanın hakemi, itirazlar var. yüzde yüz bir penaltı. Salih Fırat koştu onun koşu yoluna doğru. Kırmızı kart olması lazım. Net bir hareket. Kırmızı kart olması lazım. Son adam Fırat'ı düşürdü. Hakem yine es geçti. Yine es geçti.
Nasıl hakemler bunlar ya arkadaş? Bunlar nasıl hakemler ya?
Hasan. Onun pası İzzet. Solda İzzet kaleye baktı. Uzaklardan bir şut denemesi. Kaleci son anda. Kaleye atılan şut out. Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor. İlk kırk beş dakikanın sonucu Elazığspor sıfır, Başkent Gözgözler Akademi sıfır. Evet, ikinci kırk beş dakikanın ilk düdüğü çaldı ve ikinci kırk beş dakika başladı. Ertuğrul ileriye gönderdi. Orada bir elle müdahale vardı ama oyun devam ediyor. İzzet çok iyi. İzzet ara pası, gol pozisyonu, bayrak kalktı, offside. Şimdi Cihan, Cihan, Cihan Can Polat. Sağda Fırat topla buluştu. Rakibin üzerine üzerine gidiyor. Fırat, Fırat Ergün, Fırat çok, evet, nihayet, nihayet çaldı. Karşılaşmanın hakemi tam çizgi üstü diyor. Fırat'ın bir penaltı beklentisi var.
Şimdi işaret geldi. Kaleciden döndü. Cihan Can Polat.
İzzet gir araya İzzet.
Şimdi İzzet'in olduğu bölgeye offside yok. İzzet offside yok. Ya bu nasıl offside ya? Oyuncu sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Çağrı onun ortası offside.
Ya dökmüşler ya. Dökmüşler ya gol. Koyun ya.
Sağa gelen top. O arkadan müdahale. Arkadan tekme var. Hakem oyunu devam ettiriyor. Şimdi göz gözler atağı.
Lan lan.
Arkaya geçen top İbrahim. Çağrı. Atış kullanıldı arka noktaya. Orada faul var.
Dikkat.
Hakem yine devam ettiriyor. İzzet, İzzet, İzzet. Bakın çektiler, düşürdüler. İki kişi, üç kişi.
Sarı kart.
İlk, ilk faulü yapan yirmi üç numaraydı. Ona gösterse kırmızı karttı. Yine eyyamcılık yaptı. Yine eyyamcılık yaptı. İzzet offside. Top oyun alanı içerisinde Erkam, Erkam, Erkam. Oyun devam ediyor. Bu nasıl offside ya? Bu neresi offside?
Rakibinden aldı kendi gitti. İçeri ya.
Ve karşılaşma bitiyor. Karşılaşmanın sonucu Elazığspor sıfır, Göz Gözler Akademi Futbol Kulübü sıfır.
Puanını on beş yapan Bordo Beyazlı ekibimiz hafta sonu ligin yirmi dördüncü hafta maçında deplasmanda Çatalca Spor'la karşı karşıya gelecek.